Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gülşen Abdullaoğlu. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlere YouTube'da geçen beş yılımı anlatmak istiyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz diyorum ve videoya hemen geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar, ilk videolarımı on beş Mart iki bin on sekiz tarihinde atmaya başladım. Önce Beni Bırakma teaser, ardından Cielito Lindo Flüt videosunu attım ve böylece YouTube'da maceram başlamış oldu. Daha sonra iki bin on dokuz yılının Aralık ayında şarkıcı Gülden'in menajeri Sertaç Sakin benimle Instagram üzerinden iletişime geçti ve Gülden'in konser videolarını kanalımdan kaldırmamı istedi. Sebep de Hayal Kahvesi Kocaeli'den Sertaç Sakin'e haber gelmiş ve yayınladığım videolar yasal değilmiş. Ben de bu sebepten ötürü Gülden'in konser videolarını kanalımdan kaldırdım. Daha sonra yani aradan biraz zaman geçti. Bir takipçi YouTube'da Emre Aydın Sensiz Flüt videosuna yorum yaptı. Önce Sensiz şarkısını çok sevdiğini söyledi. Ardından Gülden'in konser videolarının kanalımda neden çıkmadığını sordu. Ben de Sertaç Sakin'le aramda geçen diyaloğu anlattım. Anlattıktan sonra da o takipçi, e, Gülden'in Yalnız Çiçek performansını bulduğu için çok mutlu olduğunu söyledi ama biraz menajerlere sitem etti. Ondan sonra iki bin yirmi yılının Şubat ayının sonlarına doğru bu sefer Kadıköy Flüt Ensemble Instagram üzerinden benimle iletişime geçti. Onlar da, e, Kadıköy Flüt Ensemble konser videolarını kanalımdan kaldırmamı istedi. Onların söylediği sebep de, e, videoları yayınlarken kendilerinden izin almadım ve videoları da uzaktan çektim. Bu sebepten ötürü Kadıköy Flüt Ensemble konser videolarını da kanalımdan kaldırmak durumunda kaldım. Şimdi geldik iki bin yirmi bir yılına. iki bin yirmi bir yılı benim YouTube kanalımın patladığı bir yıldı. E, yani YouTube'da her gün video attım, e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Ama iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayının, ayının sonlarına doğru Revnak Yengi, yani Kocaeli Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oda Orkestrası'nın şefi bana Facebook'tan mesaj attı ve Kocaeli Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oda Orkestrası konser videolarını kaldırmamı söyledi. Onun, onun da sebebi Ee, yine izin almamışım ve Revnak Yengi'nin yaptığı müzikler var. Sonra Revnak Yengi bu sefer YouTube'dan yazmaya başladı. E, bu videoları yayınlayarak suç işliyorsunuz, derhal kaldırın dedi. Sonra başka biri e, hukuki işlemleri başlatacağını söyledi. Ama otuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Kocaeli Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oda Orkestrası konser videoları Revnak Yengi tarafından kaldırıldı ve YouTube kanalım iki kere telif hakkı ihtarı aldı. Eğer bir telif hakkı ihtarı daha alsaydım YouTube kanalım şu anda kapanmış olacaktı. Ama iki kere telif hakkı ihtarı yedim dediğim gibi. E, telif hakkı ihtarı almama rağmen e, YouTube'a dediğim gibi her gün video attım. Temmuz ayında, yani iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında da YouTube'da yayınladığım videoların toplamı yüz bin görüntüleme geçti. Daha sonra aynı yıl iki, yani iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında da abone sayım üç yüz oldu. E, iki bin yirmi birde yaşadığım olaylar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldik iki bin yirmi ikiye. iki bin yirmi ikinin Nisan ayında da flütle seslendirdiğim Ahmet Kaya'nın Öyle Bir Yerdeyim Ki şarkısı engellendi. Engellendiği için de kanalımdan kaldırmak durumunda kaldım. Ama iki ay sonra, yani Haziran ayında, yani iki bin yirmi iki Haziran ayında YouTube'da yayınladığım videoların toplamı iki yüz bin görüntüleme geçti. iki yüz bin görüntüleme geçtikten altı ay sonra, yani Aralık ayında telif hakkı sorularını çözdük. Ve, e, bu konuda dayımla kız kardeşim bana yardımcı oldu. Telif hakkı okulunda bulunan soruları çözdük ve sorulara doğru cevap verdiğimiz için YouTube kanalımı telif hakkı ihtarından dolayı kapanmaktan kurtardık. Ve şimdi iki bin yirmi üç yılındayız. Bugün günlerden on beş Mart iki bin yirmi üç. Yani YouTube'a başlamamın üstünden tam beş yıl geçti arkadaşlar. YouTube'da beş yıl boyunca benimle olduğunuz için, videolarımı izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videolarımdan haberdar olmak için hepinizi YouTube kanalıma bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve bu videoyu da böyle noktalıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.